Bu çember aslında sadece bir topluluk değil, toprağın, tohumun ve ekmeğin hikayesini yeniden yazma hayalimizin bir parçası. Bizim için bu yolculuk ekşi mayalı ekmek yapımı ve atalık tohumların bereketiyle başladı.
Fikir sahibi olabilmek için bilgiye ihtiyacımız var. O yüzden de biz de dedik ki hayat paylaştıkça güzel, bilgi paylaştıkça çoğalıyor. Biz de bu çemberi kurarken aslında bildiğimiz şeyleri ne kadar çok aktarabiliriz, hep bu manifesto ile yola çıktık.
Üreticilerimizin alın terini, mayanın sabrını ve ekmeğin birleştirici ruhunu bir araya getirmek için toplandık.
Ve değerli Neslihan Balamir, Zerun bin altı yüz elli kurucusu, aynı zamanda da ziraat mühendisi.
Ama bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Birleşmiş Milletler Konferansı'nda Stockholm'de insan ve çevre ilgili bir programda ortaya atılıyor. seksenler ve doksanlar anlamakla geçiyor. iki binler özellikle sivil toplum kuruluşlarının, çeşitli demokratik kitle örgütlerinin ve akademinin üzerinde projeler yazdığı bir süreçte devam ediyor. İşte sürdürülebilir kalkınma hedefleri yayınlanıyor iki bin on altıda ve bu sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin on yedi maddesi var. Belirgin bazı maddeler var. Açlığa son, yoksulluğa son, iklim krizine son ki kriz demek de çok doğru değil. Krizden geri dönüş vardır ama yıkımdan geri dönüş yoktur. O yüzden iklim yıkımı denmesi bile çok daha doğru. Toplumsal cinsiyet eşitliği, yeraltı yerüstü kaynaklarının kullanılması, düzgün kullanılması gibi gibi. Türkiye'nin de ilk imzacılarından biri olan işte Birleşmiş Milletler ve üye ülkeler diyorlar ki biz iki bin otuz yılında sürdürülebilir kalkınma hedeflerini gerçekleştireceğiz ve bunlara uyacağız. iki bin yirmi beşteyiz. beş yıl gibi bir süreç var. Sizler için gerçekçi geliyorsa sürdürülebilirlik kavramına evet gerçekten inanalım. Ve ciddi bir ranta dönüştüğünü görüyoruz. Sürdürülebilir oyuncak, sürdürülebilir moda, sürdürülebilir turizm, felsefe, film, mimari ve benzeri. Benim üç yaşında bir kızım var. Oyuncak ve oyun çok hayatımızın içinde. Şimdi bu sürdürülebilir oyuncağı gördüğüm zaman da direkt şöyle dedim. Bir çocuğun oyuncağa ihtiyacı yok, bir çocuğun oyuna ihtiyacı var. Biz sürdürülebilirlik kavramına inanmıyoruz. Ama neye inanıyoruz? İlk oturumda da bahsedilen o kadim bilginin varlığına, onarmaya, tasarrufa, geleneklerin bir sonraki nesle aktarılmasına, var olan kültürel değerlerin yine korunmasına ve ihtiyacımız kadar almaya, ihtiyacımız kadarını tüketmeye, üretimde sadece birileri üretsin ve biz alalım ve tüketelim gibi değil de kendimizi de üretimin bir parçası olarak görmeye, döngüsellik diyebiliriz, belki devam ettirme diyebiliriz, belki aktarım diyebiliriz, çember diyebiliriz. Ekşi maya müthiş bir örnek. Çünkü siz alırsınız, beslersiniz, çoğaltırsınız, paylaşırsınız ve o gerçekten paylaştıkça çoğalır ve satın almak zorunda kalmazsınız. Bu şu anki sistemin istemediği bir şey. Yani ekşi mayanın atığı yok. Her haliyle de kullanabiliyorsunuz. Bir şeye dönüştürebiliyorsunuz. O yüzden de bu devamlılıkla ekşi mayanın tabii ki birbiriyle çok örtüştüğünü düşünüyorum. Ancak tarımsal süreçten bunu ayırmamak gerekiyor. Belki de hepimizin hayatının içine, gündemine alması gereken konulardan bir tanesinin bir konu başlığı olarak da gıda egemenliği olması gerekiyor.
Yani gıda mevzusu başından sonuna politik bir mevzu. Bu işi gerçekten sürdürülebilir olarak tartışacaksak şöyle Anadolu buğdaylarına dair bir çalışma, bu bir derleme aslında. Türkiye'de yapılmış bir sürü buğdayla ilgili haritalama çalışmasının bir derlemesi ve bir raporda tercih edilen on tane buğday. Her bölgenin kendisine ait çeşitlerini kullanarak üreteceğimiz, ekşi mayada üreteceğimiz ekmek ve benzeri ürünlerin eğer kelime sürdürülebilirlikse evet bunu tam olarak karşılayacağına inanıyoruz. Bence evet ulaşılabilir, ulaşılabilir olacak da, daha da olacak. Ama bunun için bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bir defa konfor alanlarımızı terk edeceğiz. Yani hem konforumuzdan vazgeçmeyeceğiz, hem iyi gıdaya ulaşacağız gibi bir şey zaten yok. Biz gerçekten bir mahalle fırınıyız bu arada ve bu bilerek, isteyerek seçtiğimiz bir lokasyondu. Ve buğdaylarımız Anadolu'da, Bozkır'da üretiyoruz ve Bozkır'daki o dinamiklerle beraber üretiyoruz. Biz mayamızı satmıyoruz. Yani bu mayamızı veriyoruz, paylaşıyoruz. Biz reçetemizi de paylaşıyoruz çünkü açık kaynağı destekleyen bir ekibiz zaten. Dünyaya yetecek kadar gıda üretilmiyor. Dünya nüfusu artıyor ve dünyayı besleyecek gıda üretilmiyor diye çıktı zaten. İşte endüstriyel gıdanın gelişimi, G D O'ların, hibrit tohumların, tarım zehirlerinin hep aynı savlarla gitti. Ama bunu burada da koymak gerekiyor ki artık veriler onu söylemiyor. Veriler şunu söylüyor. Aslında hepimize yetecek kadar gıda üretiliyor. Problem üretilen ürünün adaletsiz bir şekilde dağıtılıyor olması. İlaç sanayide bir taraftan bizi hasta etmeye çalışıyor. İşte biz bir taraftan iyi gıdayı sunmaya çalışıyoruz ve bu bir dinamik. Ancak biz gözenek yarıştırırsak, biz ekşi mayamızın yaşını yarıştırırsak ki e, bu kadar akademisyeni de bir arada görmüşken sormak da isterim. Bizim bildiğimiz mayada yaş tayininin yapılmıyor olması. Ama biz pazar dinamiklerinde görüyoruz ki mayam iki yüz yaşında diyor, benim mayam beş yüz yaşında diyor. Etiketli bir gıda alıyorsanız evet etiket okumayı bilmeniz gerekiyor. Üreticisinin kim olduğu, hangi bölgeden geldiği ve içindekiler, özellikle içindekilerdeki o yazılan bilgiler kafaya göre yazılmış şeyler değil. Yani bir ürünün içerisinde en fazla ne kadar içerik varsa ilk üçte onlar yazar. Tamam, ben etiket yazdım. Etiketin bütün etiket yönetmeliği kurallarına uygun, bütün izinlerim, her şeyim var. Ama ben kötü niyetliysem ve o, o gıdaya bir şey karıştırdıysam onu anlamamız çok zor. Ama şöyle bir şey de yapamayız, değil mi? Yani böyle bütün ürünleri alalım, analize gönderelim. Bu bir gıda paranoyası. Benim bu gıda paranoyasıyla ilgili yazdığım bir yazı da var. Bu gerçekten bizi paranoyak bir hale döndürecek. Küçük üretici tam da bu anlamda devreye giriyor. Üretim yerini, üreticisini bildiğimiz, ilişki ve bağ kurduğumuz. Çünkü günümüzdeki en büyük problem birbirimizle olan bağımızı kaybediyor olmamız. Ekşi mayayla, kadim bilgiyle, üretici ilişkileriyle kurduğumuz bağları kaybediyoruz. Bu zaten sistemli bir şekilde bize yapılıyor. Şimdi biz bir Akdeniz ülkesiyiz, doğru mu?
Akdeniz ülkesinde nasıl bir beslenme diyeti var? Akdeniz beslenme diyeti var. Yani piramidimiz buna göre. Ve bu Akdeniz beslenme piramidinin en altında olan, en büyük olan kısım beraber vakit geçirmek, dans etmek, kahve içmek, sosyalleşmek, birbirimizle bağ kurmak var. Kurulmuş bir bağ var ekşi maya ile ilgili. Hem bizim hem bu toprakların hem geçmişin, oradaki işte kadim bilginin, öğretinin, çeşitli üreticilerin kurdukları bağlar var. Bir işletme, açık mutfak bir üretim kurduysa bu bir güvendir. Bilimsel veri var. Bugün kurtuluş küçük aile işletmelerinde. Bu noktada yine eğer buna sürdürülebilir diyeceksek her şeyi hepimiz yapmak zorunda değiliz. Yani ben hem buğday üretmek, hem değirmen olmak, hem ekşi maya üretmek, hem ekmek yapmak, hem pazara bunu sunmak, hem restoran açmak falan zorunda değilim. Bizim nitelikli işbirliklerine ihtiyacımız var. Çünkü coğrafya muhteşem, çok da güzel üreticiler var. Birbirimizle yarışmak yerine, işte o dediğim mayanın yeşiliydi, gözeneğiydi, ekmeğiydi, bunlar yerine bizim ortak bir problemimiz var. Aslında hepimiz de, hepimizi birleştiren şey de bu ortak problem için buradayız. O zaman nitelikli işbirliklerine ihtiyacımız var. Öyle olduğunda da etiket bizim için çok daha tali bir olarak yer alıyor.
Evet, evet. Ee,
Biz Zerun'u şöyle kurduk. Bir tarımsal kırsal kalkınma modeli olarak kurduk. Çünkü benim bu sene mühendisliğimin on altıncı yılı. Ve ben on yıl boyunca araziye, Türkiye coğrafyasını gezdiğimde şunu gördüm. Pazarlama çok büyük bir sıkıntı. Yani üretici üretecek ancak ürettiği ürünü pazarlayamadığı noktada o da üretmekten vazgeçiyor. O yüzden onlara bir pazar alanı sunmak gerekiyor ve o pazar alanında haklarını vererek, yani bu bölüm çok önemli.
pazar dinamiklerini gözden geçirmek gerekiyor. Evet.
Kesinlikle dedim ya, hani gıda egemenliğini mutlaka konuşmak gerekiyor. Brecht der ki halkın ekmeğidir adalet. Ama şu o pazarı büyüten bir şey. Benim yıllık şu kadar ihtiyacım var, bunu üretir misin? Bunu birlikte üretelim mi? Pazarın dinamikleri fazla ama tarımın parametresi boldur. Kesinlikle katılıyorum. Glutenin düşmanlaştırıldığı bir dönemde yaşıyoruz ama şu soruyu sormak gerekiyor. Hangi buğdaydan elde edilen gluten? Soru işareti olsun. Her buğdayı her yerde ekmeli miyiz? Yani her atalık buğdayı her yerde ekmeli miyiz? Bu e, harita biraz onun için hepimiz adına yol gösterici. Pazarı büyütmek istiyorsak o hani yerelde üretmek, yani ez cümle doğru işbirlikleri, buğdayla bu coğrafyanın değerleri, yükleri, kıyafeti, karakılçık buğdayından yapılma nazarlık. Bunu Zerun için ördüler. Genç kızlar örüyorlar çeyizlerine Muğla bölgesinden. Burada mesela karakılçığın tercih ediliyor olması bir tesadüf değil. Biraz bunlarla hemhal olunması gerektiğini, yani bu niyeti koymak istiyorum. Çok mahir eller var burada. Niyetim odur ki bu buğdaylar, bu ekşi maya mahir ellerde yoğrulsun.
Belki de bireysel olarak almamız gereken inisiyatif sadece bundan ibarettir.
Evet, kesinlikle.
Seçim,
Evet.
<laughs>
seçimlerimiz.
Evet, evet.
Seçimlerimiz seçimler.